Evet, merhaba dostlar. Bu hafta bir tane halka arzımız var. Piyasanın bu ara bozuk olduğu bir zamanda üstelik yılbaşına girerken son bir hafta kala SPK'dan güzel bir halka arz beklerdik. Fakat yaptığım değerlendirmeye göre bu halka arzı birçok yönden beğenmedim. Şimdi hızlıca özet bilgilerimizle başlayalım. Armada Gıda halka arzı. Büyük bir halka arz bizlerle, %60'ı eşit, %39'u kurumsal. Pahalı bir arz ve çok yüksek borçlu bir şirket bizlerle. Arz fiyatı 40 TL, toplamda ek pay dahil 54 milyon lot halka arz edilecek. Toplam TL büyüklüğü 2 milyar 199 milyon TL. 25, 26 ve 27 Aralık günleri talep toplayacaklar. Yaptığım hesaplamaya göre FK'sını son bir yıl için 27 buldum. Özet bilgilerimizin diğer başlıklarına göre. Şimdi bu şirketimizi çok borçlu gördüm. Sadece kısa vadeli borçlarının varlıklarına oranı %55. Bu çok yüksek bir oran. Katılım endeksi formu yok. Başvurusu yok. %20 ortak satışı var. Sadece ortak satışının TL miktarı ek pay dahil olmak üzere 366 milyon TL. Gaziantep'te bir aile, Mersin'de şirketleri var. Şimdi detaylara geçelim. Şimdi sol tarafımızda Armada Gıda, sağ tarafımızda ise sektör olarak gıda sektöründe olup fakat ürün gamı olarak tabii ki farklı bir ürün olan ama yine de sektörel olarak gıda sektöründe hizmet veren ve bu sene yakın zamanda halka arz olmuş olan Cem Zeytin aldım. Armada Gıda Ticaret Sanayi Anonim Şirketi. Kuruluş tarihi 1993 Akdeniz Mersin'de kurulmuş. Gördüğümüz gibi oldukça köklü bir şirket. Şu an 31. yılları bitmek üzere. Şirketi 5 ortak kurmuş aynı aileden, Sönmez ailesi ve şu anda yine aynı kişiler, aynı aile şirketin sahibi, bir aile şirketi. Şu anda yönetim kurulu başkanı Fethi Kalıpçı Sönmez. Kendisi 1972 Gaziantep Nizip doğumluymuş ve Bilkent Üniversitesi'nden Siyasi Bilimler ve Kamu Yönetiminden mezun olmuş. Evli ve iki çocuk babasıdır. İyi seviyede İngilizce bilmektedir. Şimdi şirketin halka arzdan öncesi ve sonrası için ortaklık yapısına bakalım. Halka arz öncesi toplamda şirketin toplamda 4 ortağı varmış. İlk ortak Fethi Kalıpçı Sönmez %39 pay sahibiymiş. İkinci ortak Saadettin Saygın Sönmez %40 pay sahibiymiş. Üçüncü ortak Mehmet Hayri Sönmez %11 pay sahibiymiş. 3 ortak Bu halka arzda ek pay dahil pay satacaklarmış. Şimdi şirketin sektörüne bakalım. Sektörümüz sanayi, gıda sektörü. Bu şirketimiz ithalat, ihracat, üretim, paketleme olmak üzere gıda sektörünün birçok alanında faaliyet gösteriyor. Sadece üretmiyor, aynı zamanda ithalat da yapıyor. İthal ettiği ürünlerin ham maddelerini aynı zamanda paketleme işlemi de yapıyor. Ve hububat, bakliyat ve yağlı tohumlar, fasulye, barbunya, mercimek, pirinç, bezelye, börülce, bakla, buğday, nohut, ceviz, kahve, ay çekirdeği, susam, mısır, tüm baharatlar, alımı ve satımı, pazarlanması, üretilmesi, transit alış veya satışının yapılması, devir edilmesi veya devir alınması, ithalat ve ihracatının yapılması şeklinde şirketin faaliyeti bulunuyor. Şu an şirketin iki tane aktif fabrikası var. Bir tanesi de şu anda inşaat halinde ve hepsi Mersin'de. Şirketin halka arz öncesi toplamda 219 milyon lotluk bir ödenmiş sermayesi yani lotu varmış. Şirket bu halka arz ile 43 milyon lotluk bir bedelli sermaye artırımı yapacak. Ortaklar 1.8 artı 9 olmak üzere toplamda 11 milyon lotluk bir ortak satışı olacakmış. Ek paya talep gelirse tabi toplamda 54 milyon 996 bin lot satışı olacakmış. Toplamda halka arz sonrası şirketin yeni sermayesi 263 milyon TL'lik bir ödenmiş sermayesi lotu olacakmış. Halka arzın TL büyüklüğü ise 2 milyar 199 milyon TL ek pay dahil olmak üzere. Ek pay satılırsa şirkete ait pay %80, ortakların payı ise %20 olacakmış. Ve şirketin şu anda katılım endeksi ile ilgili bir başvurusu yok, formu yok. Demek ki şirket bu şartları sağlamadığını düşünüyor ki şu anda başvuru yapmamış. Şimdi mali yapıya geçiyoruz. Şirketin son mali yapısı 2024 yılı ilk 3 çeyreğine ait. Buna göre toplam varlıkları 6 milyar 946 milyon TL. Kısa vadeli yükümlülük ise 3 milyar 875 milyon TL gibi çok yüksek bir rakam. Zaten şirket büyük bir şirket, büyük kaynağa sahip bir şirket ve baktığımız zaman şirketin kısa vadeli yükümlülüğü varlıklarına göre %55 oranında bir kısa vadeli yükümlülüğü varmış. Uzun vadeli yükümlülük ise 1 milyar 180 milyon TL, toplamda yükümlülük 5 milyar 55 milyon TL. Baktığımız zaman varlıklarına göre %72 oranında bir şirket borçluluğu varmış. Çok yüksek borçlulara sahip bir şirket şu anda. Bu durumda şirketin öz kaynağı 1 milyar 890 milyon TL imiş. Kar durumuna geçiyoruz. Net karlılığı iyi gözüküyor. Fakat özellikle 2024 yılı içerisinde esas faaliyet karına göre net kar marjı çok yüksek kalmış. Normal diğer yıllara bakacağımız zaman örneğin 2023 yılında yaklaşık esas faaliyet karına göre %50 oranında bir net kar olmuş. Yani 2024 yılı içerisinde bir takım sebeplerle net kar marjı yüksek kalmış.
Kar durumu kötü değil fakat tabii ki şirketin mali yapısı özellikle borçluluk bakımından bakacağımız zaman çok kötü görüyorum. Halka arz sonrası için yeni gelecek öz kaynak ile ben defter değerini 13 TL 58 kuruş olarak hesapladım. Halka arz fiyatı ise 40 TL idi. Buna göre şirketin PWDD değeri 2.9 çıkıyor. Bu bence çok yüksek bir oran. Şimdi şirketi benzeri sektördeki şirketlerle kıyaslayalım. Şu an örneğin Cem Zeytin biliyorsunuz ki uzun bir süre 9 TL küsur aralıklarında gezinmişti. Yani yaklaşık olarak halka arz fiyatına göre %30 ile 40 arasında bir aşağıda geziniyordu. Daha yeni şu anda şirket 11 TL 98 kuruşta ve buna rağmen PWDD değeri 1.43, FK'sı 49. Yine bir diğer şirket Oba Makarna 2023 yılında halka arz olmuştu. Şirket çok uzun bir süre halka arz fiyatının altında kalmıştı. Son dönemde her ne olduysa şirket halka arz fiyatının üstüne çıktı. Ama çarpanlarına bakacağımız zaman çarpanları çok yüksek gözüküyor. Örneğin FK'sı 71, PWDD oranı ise 2.75. Şu anki fiyatına rağmen çarpanları çok yüksek gözüküyor. Şimdi gıda sektörü için şöyle bir şey var. Şu anda borsada gıda sektöründe bir denge yok. Sektör olarak çok fazla manipülasyon ve bence spekülasyon var. Çok yüksek çarpanlarda olan şirketler var. Çok düşük çarpanlı şirketler de var. Herhangi bir denge yok. Ben şu anda kendim ortalama gıda sektörü için PDD oranını 1.5 belirliyorum. Ve buna göre örneğin yerli gıdaya bakıyorum. PDD oranı 1.40'mış, FK'sı 53. Yine çok yüksek bir FK'ya sahipmiş. Selva Gıda'da ise şu anda PDD oranı 0.5, FK'sı ise 1.92'ymiş. Yani çarpanları çok fazla değişkenlik gösteriyor. Eksun Gıda'da PDD 1.88, FKS eksideymiş. Ben bu durumda PD'yi 1.5 kabul edersem bu şirketin halka arz sonrası için yeni gelecek öz kaynak ile 2.9 PDD'si ben çok fazla yüksek. Bence şirketimiz iskonto oranını hiç iyi kullanmamış. Ben iskonto yapmadığını düşünüyorum. Fiyatın, halka arz fiyatının bu büyüklükteki bir büyük öz sermaye şirket olarak, böyle bir büyüklüğe sahip bir şirket olarak halka arz fiyatını çok yüksek buldum. Şimdi dağıtıma geçiyoruz. Şimdi bu halka arzda 3 tane grup varmış. Bireyseller, şirket çalışanları ve yurt içi kurumsallar. Bireysellere %60 pay vermişler. 27 milyon lot. Yurt içi kurumsallara ise %39 pay vermişler. 17 milyon lot. Şirket çalışanlarına ise %1 pay vermişler. Ek pay hariç olmak üzere bireyseller için halka arzın TL büyüklüğü 1 milyar 99 milyon TL. Şimdi ben halka arz fiyatını yüksek bulmuştum fakat şirket demiş ki benim halka arzım, ben bu halka arzı sizlere %24 iskonto yapıyorum. Fiyat 54 TL. Ben bu halka arzı 40 TL ile sizlere %24 iskonto ile arz ediyorum diye açıklama yapmışlar. Cem Zeytin'de de bildiğimiz gibi iskonto vardı fakat şu anki fiyatı ortada. Yani Bu iskonto ne kadar gerçekçi tartışılır. Şimdi başvuru kısmına geçiyoruz. Bireyseller için şu anda birçok başvuru seçeneği var. Örneğin BIST 30, vadeli mevduat, DİBS ve benzeri olmak üzere. Talep toplama tarihleri 3 gün, 25, 26 ve 27 Aralık, Çarşamba, Perşembe ve Cuma günleri. Birçok büyük kurum bu halka arzda var. Birçok büyük banka da var. Sadece ben işte katılım bankaları ile birlikte Garanti Bankası ve Burgan Bank gibi büyük bankaları görmedim. Kesin bilgiler için izahname kontrol edebilirsiniz. Taahhütler kısmına geçiyoruz. Fiyat istikrar taahhütü planlamıyorlarmış. Acaba neden? Bunun dışında günlük emir taahhütleri yok. Geri alım taahhütleri yok. Halka arz sonrası şirket ve ortaklar bir yıl boyunca mevcut paylarından satmayacaklarını söylemişler. Şirket yine bir yıl boyunca bedelli ve bedelsiz yapmayacağını söylemiş. Bu kısmı güzel. Peki şirket bu halka arz gelirini nasıl kullanacak diye bakacağımız zaman %35 ile 40 arasında devam eden fabrikası için kullanacakmış. %5 ile 10 arasında güneş enerjisi santralinin yatırımı için kullanacakmış. Kalan %45 ile 50 arasında işletme sermayesi için kullanacakmış. Bu kısmını da beğenmedim. Şirket benden 10 üzerinden 3,5 puan aldı. Ortalamanın altında bir puan aldı. Kötü bir puan aldı. Peki bu halka arzda bireysellere karşı düşebilir kısmında ise ben bu halka arzda bireyseller için ne kadar miktarda başvururlarsa o kadar miktarda dağıtım olacağını düşünüyorum. Çok yüksek bir talep olmayacağını düşünüyorum, tahminim o yönde. Fakat tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Kendi tahminimdir. Lütfen videomuza beğeni yapmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.